Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte web tapuda vekaletle satış işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Aktarımı detaylı olarak sizlere gerçekleştirelim. Bunun için web tapu sistemine giriş yapmanız gerekiyor. Web tapu sistemine giriş yapmak için E-Devlet ya da web tapunun direkt internet sitesini kullanabilirsiniz. Bakın burada tapu ile ilgili yapabileceğiniz işlemler gözüküyor. Web tapu işlemlerini tıklıyorsunuz. Web tapu işlemlerinde kimliğinizi doğrulamak için burada kimliğimi şimdi doğrula seçeneğini tıklayıp giriş yapmanız gerekecek. E-Devlet şifresi, işte mobil imza, elektronik imza gibi seçenekler bulunmakta. Bunlarla birlikte web tapu sistemine giriş yapabilir, vekalet verebilir ve vekaletle satış işlemlerini ya da size vekalet verildiyse web tapunun sol menüdeki satış işlemleri bölümünden kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.